Herkese merhabalar diyorum. Öncelikle e, bu konuda katkısı olan bakanlıklardan bilim adamlarına, genç arkadaşlarıma herkese selam veriyorum ve buradaki bütün konuşmacılara. E, vaktin çok değerli olduğunu bildiğim için e, çok uzatmadan hemen konuya girmek istiyorum. Önce bir önerim olacak. Bu önerim e, hem TÜSEB'e hem TÜBİTAK'a hem bakanlıklara olacak. Çalışmaları bir kere iki gruba ayırmak zorundayız. Bir tanesi çok acil olacak olan çalışmalar. Yani önümüzdeki birkaç ay içerisinde sonuçları hastalara dokunacak çalışmalar ve uzun vadeli çalışmaların e, ikiye bölünerek dizayn edilmiş bir program içine yürütülmesi gerekecek. Bir de benim bu, bütün bu çalışmalar esnasında gördüğüm çok önemli bir şey daha var. Basic science'çılar, temel bilimciler ayrı çalışıyor, klinisyenler ayrı çalışıyor ve aslında klinisyenin son derece önemli bazı noktalarda ihtiyacı var. Bir örnek vermek istiyorum. Hastalarımız virüsün meydana getirdiği, virüsün direkt kendi etkisinden değil, virüsün kendisinin meydana getirdiği reaksiyon nedeniyle nefes alamadıkları için kaybediliyor. Yani bütün yapabildikleri klinisyenlerin içeriye çok güçlü bir şekilde oksijen verip akciğerin zarı içerisinde meydana gelmiş ince, hatta biraz ince demenin de artık ötesinde jelimsi tabakayı aşmaya çalışıyorlar. Onlar öncelikle klinisyenler bu jelimsi tabakanın ortadan kaldırılması, zayıflatılması konusunda çok önemli desteğe ihtiyaçları var. Virüsü durdurmak çok önemli. Ama önce oksijeni daha iyi içeriye nasıl alabiliriz? Bunun hızla çalışılması lazım. Çünkü entübasyondaki olan hastalarımızın en acil buna ihtiyacı var. Bu oksijen içeriye daha iyi nasıl yapılabilir? Jel nasıl dağıtılabilir? Bunun şimdi hiç konuşulduğunu görmüyorum. Mutlaka tartışılması gereken ya da çalışmalarda klinisyenlerle basic science'çıların tartışabilecekleri modellerin geliştirmesini gerektiğine inanıyorum. Bir başka önemli nokta ise yapılan altı aylık süreç bize mevcut tedavilerin hiçbirinin ölüm hızını değiştirmediğini göstermek. Yani bugün için uygulanan, klinikte uygulanan tedavilerin e, Aralık ayında başlayan bu enfeksiyonun bu kadar tedavi değişikliğine rağmen bugün geldiğimiz noktada dünyada ölüm hızlarının değişmediğini görüyoruz. Ve bu da mevcut tedavilerin işe yaramadığını ve daha acil bir şeye gereksinim olduğunu gösteriyor. Bir başka nokta, çok önemli bir nokta. Gelen sorulardan da bunu gördüm. Bir ülke bir virüsle savaşmak istiyorsa öncelikli olarak bu virüsü izole edebilmeli ve çoğaltabilmeli. Türkiye'de B S L üç, B S L dört laboratuvarımız maalesef yok. En kısa sürede organize edilmeli ve kurulmalı. B S L üç laboratuvarı ise bir bizde var, bir TÜBİTAK'ta var, bir de sanıyorum Ankara'da e, eskiden Hıfzı Sağlam Kurumu'nun içinde var diye biliyorum. Bu laboratuvarların sayısı hızla artırılmalı. Ve bundan sonra da biz ne yapıyoruz, bundan sonra ne yapacağız? Bunlardan çok kısaca bahsetmek istiyorum. Bizim E, beş ayrı konuda çalışmamız var ama bunlardan bir tanesi son derece önemli ve bugünkü konuşmayı oluşturuyor. Konvalesen plazma neden çok önemli olduğunu slide setimde göreceğiz. Bir tanesi e, aşı geliştirilmesi. Bütün ekibim sanıyorum Türkiye'deki tek canlı virüsü izole edip bulk miktarda üretmeye çalışan bir grubuz. Bildiğim kadarıyla başka virüs üretimine çalışan bir grup yok ki e, virüsün üretilmesi, bu virüse antikor geliştirilmesi ve bu virüs üzerinde yapılacak çalışmaların bilgisayar modellemesinin ötesinde faydası olacağını düşünüyorum. E, bir diğer yaptığımız şey kök hücrelerin bu anlamda kullanılması ve e, interleukin altı molekülünün klinikteki etkinliğinin test edilmesini içeren çalışmalar. Ama en çok önem verdiğimiz konuyu ve bugün anlatmak istediğim konuyla ilgili, yani konvensan plazma dediğimiz insanların çok kısa sürede hayatına dokunabilecek bir tedavi metodundan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle neden konvensan plazma? Ebola verisine baktığımızda çok uzatmayacağım. Etkili olduğu ve en önemlisi emniyetli olduğunu görüyoruz. İnfluenza çalışmalarında aynı sonuçları görüyoruz. H bir N bir verileri aynı şekilde emniyetli ve etkili olduğunu gösteriyor. SARS ve MERS verisi özellikle erken kullanımda etkin ve emniyetli olduğunu gösteriyor. Ve son olarak da kovid on dokuz ile ilgili yapılan çalışmalar ileri seviyedeki hastalarda dahi etkin ve emniyetli olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla bugün baktığımızda şu anki profil açısından baktığımızda mevcut tedavilere göre daha az yan etkiye ve muhtemelen test edilmediği için, karşılaştırmalı bir çalışma olmadığı için onlardan daha etkili olduğunu gösterdi. Şimdi bu tedavinde yalnız bazı yan etkileri var ve bunların da çözümleri var. En önemli yan etkilerden bir tanesi SARS ve MERS'te yapılan çalışmalarda. Ee, bu plazmayı insanlara infüze ettikten sonra enfeksiyonun aktive olabilmesi gibi bir yan etki. İkincisi, e, bir başka insanın plazmasını tedavi için kullandığınızda kişilerin immün yanıtı gecikebiliyor. İnfüze edilen e, plazmanın içindeki antikorların akciğerde, hastanın akciğerinde yeni lezyonlara sebep olabilmesi söz konusu ve yeterli miktarda antikor verebilmek için yüksek bir miktarda plazma infüze ettiğinizde ise akciğerde bizim TACO adını verdiğimiz transfüzyonla ilişkili e, kalpte overload'a, yüklenmeye neden olmasıyla birlikte kalp yetmezliğini artırabiliyor, enfeksiyon bulaştırabiliyorsunuz.
Diğer antikorlar eritrositlerin parçalanmasına, hemolize neden olabiliyor ve alerji. O halde bu yan etkileri kontrol edebilir miyiz? Evet, tabii ki edebiliriz. Bunlardan bir tanesi yapılan çalışmalar gösteriyor ki eğer plazma kullanacaksa içerisindeki titre son derece, antikor miktarı son derece önemli. Ve bu antikorların da özellikle portföyünün, yani virüsü yakaladığı noktaların birden fazla ol- olması da son derece önemli. Birinci noktayı bunun altını çizmek istiyorum. En önemli yaklaşık yüzde on on beş oranında gözüken antibodinin, yani verdiğimiz antikorların meydana getirdiği enfeksiyon aktivitesindeki bu artışı engelleyebilmenin birinci yolu, infüze ettiğimiz plazmanın içerisindeki antikor çeşitliliğinin fazla ve yüksek olması. İkinci problem gecikmiş immün yanıt. Bu çok sorun gözükmüyor yapılan çalışmalarda. Çünkü sadece humoral yanıtla, yanıtta bir gecikme olurken hücresel yanıt cevaplarında bir fark yok. İnfüze ettiğimiz plazmanın içindeki plazma kaynaklı diğer antikorlar akciğerde yeni hasarlar yaratabilir. Bunu önlemek de son derece kolay. Bu eğer plazmalar erkekten ya da hiç doğum yapmamış kadınlardan hazırlandığı takdirde bu sorun da aşılabiliyor. Bir diğer problem, aşırı miktarda antikoru, yeterli miktarda antikoru verebilmek istiyorsanız yüksek volümler vermek zorundasınız ve entübe durumdaki hastaların kalp yetmezliği gelişmiş hastalarda bu kadar yüksek plazma sorun yaratabiliyor volüm yüklenmesi nedeniyle. Bu durumda verdiğiniz plazma mutlaka konsantre, düşük volümlü olmalı. Enfeksiyon bulaşı ağır durumda zaten bir grup enfeksiyonla savaşıyor. Sistem alt üst olmuş. Yeni bir enfeksiyon bulaştırma şansına vermemelisiniz, hasta şanssızlığını vermemelisiniz. Bu durumda da plazmaların verilmeden önce inaktive, patojen olarak tüm viral ya da bakteriyel yük açısından inaktive edilmesi son derece önemli. Hemoliz, bu da önemli olabilir çünkü zaten anemisi meydana gelmiş bir hastada yeni bir hemoliz, yeni eritrosit kaybı anemiyi derinleştirecek. Bu durumda infüze ettiğiniz plazmaların içindeki kan gruplarına karşı olan antikorların da kontrol edilmiş, belli miktarın altında olması gerekiyor. Alerji Allah'tan çok. Bu durumda biz eğer doğru bir konvalesans plazma tedavisi yapacak ise havuzlanmış, içindeki antikor, nötralizan antikor titresi bir bölü üç yüzden daha yüksek olan, içerisinde eritrositlere karşı antikor miktarının düşük olduğu, patojen free ve konsantre bir plazmaya ihtiyacımız var. Hepimiz biliyoruz, dün itibariyle Sağlık Bakanlığımız hızla bu tedaviyi onayladı. Biz bu açıdan son derece mutluyuz.
Ve bir de genelgenin arkasında dikkat edilmesi gereken noktaları yazdı. Şimdi bu noktaların tümü, bu e, bakanlığımızın bu şartları oluştururken şunu göz önüne aldığını çok iyi anlıyorum. Hızla plazma tedavisi her yerde devreye girebilir. Benim yalnız bu noktada kuşkularım var. Standart plazma beraberinde istenmeyen sorunları getirebilir. İşte bu yüzden grubumuz e, dört haftadır çalışıyor ve şu anda üretime hazır olan F D A'nin, yani Amerikan İlaç Dairesi'nin belirttiği e, standartta ürünü hazırlamış durumda. Bir kere donör seçim kriterlerimiz var. Bu noktada da bir şeyin altını çizmek istiyorum. Ülkemizde özellikle konvansiyonel plazmayı ana kaynağı olan bağışık donörlere ulaşabilmek mümkün ve burada aranan standartlar da tek tek bunları saymayacağım ama çok ağır değil. Şu anda bizim sadece saptadığımız, yani bizim kendi hastalarımızdan, özellikle kendi hastalarımıza bulaştırmış olan hastaların çocuklarının immün olduğunu görüyoruz ve bizim elimizde yaklaşık yirmi civarında donör var. Bir kere donör çağrısı hızla yapılmalı, davet edilmeli. Bu noktada tarama testleri çok önemli. Tarama testleri sadece hastalara yapıldığı sürece bizim immün insanları bulabilme şansımız kısıtlanıyor. O yüzden bir organizasyon, birazdan sonunda bahsedeceğim bir organizasyonun e, alınan karara hızla eklenmesi gerekiyor. E, şimdi slaytımı ilerletmeye çalışıyorum.
Ercüment Hocam, biraz hızlı ilerleyebilir miyiz?
Evet. Hemen hızlı ilerliyorum. Bir kere F D A diyor ki eğer plazma ürünü hazırlıyorsanız şu standartları patojen free olmalı. İçindeki plazma havuzu e, zengin antikorlar içermeli, konsantre edilmiş olmalı, içinde antikor, değer antikor miktarı düşük olmalı ama en önemlisi nötralizan virüsü durduracak antikor miktarı belli bir titrenin üzerinde olmalı. Steril olmalı ve doza göre, içindeki antikor dozuna göre de titre edilerek hastalara verildi. İkinci bir şey daha koymuş. Bunları yapamıyorsanız bireysel olarak yapabilirsiniz. Bunu siz bireysel de hazırlayabilirsiniz. Ancak bunu sadece ağır hastalara verirsiniz. F D A başka bir şey daha söylemiş. Bunun da olmayacağını düşünerek. Bu durumda herhangi bir donörden alıp verebilirsiniz. Ama bu durumda da yirmi dört saat süreyle ben bir telefon hattı koyuyorum. Bunu vermeden önce lütfen beni arayın. Hastanızın ağırlığına beni ikna edin. Ben hemen anında telefon üzerinden size onayı vereceğim. Bu yapılanmanın da bir an önce olması gerekiyor. Son olarak da e, bu slaytda şu an üretim metodumuz göstermek istiyorum. Uygun donör seçiliyor. Önce patojen inaktive ediliyor. İçerisindeki proteazlar, ki bu viral enfeksiyonlarda çok istemiyoruz, azaltılarak konsantre ediliyor. Sonra içindeki antibody titresi, nötralizan antibody titresi gösteriliyor ve küçük yüz mililitrelik kriyobekler olarak hazır. Ve yapılan kalite kontrol testlerinden bir tanesine dikkatinizi çekmek istiyorum.
Bu testte özellikle viral nötralizasyon testi, yani canlı kovid on dokuz virüsü üzerinde değişik dilüsyonlarla koyduğunuzda elinizdeki plazmanın bu yeteneğe ne kadar sahip olduğunu gösteriyor. Sonuç olarak plazma tedavisi elimizdeki şu an en güçlü tedavi ve bunun bir an önce uygulamaya ama yüksek standartta girmesini gerektiğine inanıyoruz. Bunun için de bir organizasyon hazırladık. Yakında bakanlığımıza sunacağız. Bu organizasyonda donör seçimi ve gelişmeleri takip edecek ve verilen plazmanın etkinliğini takip edecek bir birim kurulu, bir üretim merkezi, bir donör organizasyon altyapısının hızla oluşması gerekiyor. Ben bakanlığımızın bunları çok kısa sürede organize edeceğine inanıyorum ve elimizdeki şu an bilimsel verilere göre en etkili tedaviyle karşı karşıya olduğumuzu iletmek istiyorum. Hepinizin sabrı için teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz Ercüment Hocam. Ee, bu e, konuşmalarımızı, yani konferansımızı izleyen e, gruplarımızın arasında çok net bir şekilde biliyoruz. Hem TÜSEB hem e, Türkiye Tıbbi Cihaz ve İlaç Kurumumuz e, kendileri de yoğun bir şekilde sağ olsunlar bu sürece aktif işbirliği içinde bize destek veriyorlar. Onlar da bu konuşmaları izliyorlar. Dolayısıyla kendi gerekli notlarını alıyorlar. E, çok teşekkür ediyoruz onların da katkıları.
Hasan Hocam, ben de TÜSEB'e ve TÜBİTAK'a özellikle teşekkür ediyorum. Arkamızda olmaları bize inanılmaz güven veriyor. İyi ki varlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun hocam. E, aynı zamanda şu sorular geliyor konuşmacılarımızdan, onu da aktarmış olayım.
Ben, ben bir soru sorabilir miyim Hasan Hocam?
Ee, öğrencilerimiz var, genç öğrencilerimiz. Gerçekten heyecan içindeler ve bu süreçlere biz de dahil olabilir miyiz noktasında hep e, talepleri geliyor. Biz bu kapsamda da tabii ki belli bir yetkinlik olayı ama biz hep şunu istiyoruz. Yani TÜBİTAK olarak gerekirse özel olarak bu süreçte öğrencilerimiz için de özel bir deneyim, özel bir kazanım bu süreci kullanmak. O yüzden biz bu konuda e, heyecanlı e, ve e, girişimci öğrencilerimizin de bu süreçlerde hocalarımızın yanında yer alması için ayrıca bir süreç geliştireceğiz inşallah. Buyurun Sayın Bakanım.
Şimdi Ercüment Hocama e, bir şey sor, bir iki şey sormak istiyorum aslında. Hocam e, şöyle bir cümle kurdunuz. Aslında tedavilerin e, etkinliğiyle ilgili bir endişe belirttiniz başta.
Doğru.
Ama bu antikor tedavisiyle ilgili de çok heyecanlı konuşuyorsunuz.
Doğru.
Şimdi e, burada bir ufak çelişki varmış gibi anlaşılabilir e, izleyicilerimiz tarafından. E, şimdi antikor tedavisi sonuçta siz de belirttiniz çok geleneksel bir yöntem. Dünyada herkes bunu uyguluyor, bir netice alıyor. Sizin gözlemlerinize göre yani buradaki e, iyileşmedeki oranları Ufak bir bahsedebilir misiniz? Yani ne neticeler alınıyor? Ona geçmeden önce şunu sormak istiyorum. Bir model çıkarmışsınız. Modelinizde anladığım kadarıyla sadece virüs testi değil, yani antijenden giden sistemle hasta olmuş, tedavi olmuşlardan antikor almayalım. Ee, bu e, antikor bazlı testleri de yaparak hiç belirtisiz bu işi atlatanları da tespit edip bunlardan da antikor işte plazma üretimi yapalım e, diyorsunuz. Ama benim konuştuğum insanlar şunu söylüyorlar, e, ya da yani eksik bilgi olabilir. E, antikor testlerindeki doğruluk oranlarında bir e, sıkıntıdan bahsediliyor. Bu antijen testleri kadar doğruluk olanlarını yakalayamadığı, sizin yaptığınız çalışmalarda böyle bir şeye şahitliğiniz oldu mu? Yani antikor testlerinin başarılarını e, nasıl görüyorsunuz? Son soruma geliyorum. Biraz uzattım. E, aslında Türkiye'nin her tarafında e, bu işi yapmak isteyen ekipler var. Mesela Gaziantep'te e, bir ekip var. Diğer insanlar da bunu çalışmak istiyor. E, Yaşar hocamız Hasan Bey'le e, görüştürdüm. Buna benzer bir çalışma yapmak istiyor. Yeni Amerika'dan dönmüş bir hocamız, e, Cumhurbaşkanlığında da e, külliyede de çalışan bir arkadaşımızdı. E, şimdi madem bir standart oluşturulması gerekiyor, bu standardı, yani bu tedavide uygulanacak e, e, ürünün standardıyla ilgili bir yapıyı hızlıca kurmaya çalışsak, tabii ki Sağlık Bakanlığımız tedbirleri alıyor. Biz burada bu standardı oluşturacak yapıyı belki TÜBİTAK altında kurabiliriz ya da sizin çalıştığınız merkezi bir ulusal altyapıya çevirip orada böyle bir şey yapabiliriz. Ee, bu konuda da fikrinizi merak ediyorum.
Ee, Sayın Bakanım, sorduğunuz sorulardan dolayı önce iyi ki varsınız diyeceğim. Teşekkür ediyorum. Böyle başlamak istiyorum.
Estağfurullah.
Ee, birincisi sonuçlarla ilgili e, çok kısa baştan söylüyorum. Mevcut tedavilerin işe yaramadığını söylemek istemiyorum. Sadece birçok tedavi değişmesine rağmen ölüm oranları Aralık'ta da aynı, bugün Nisan ayıyla da aynı. Ama bir yola gelememişiz. Yalnız Çin datasına bakarsanız, yani antivirallerle ilgili yaptığı datalarda yüzde bilmem kaç iyileşme varken Çin datası diyor ki verdiğim tüm hastalarda işe yaradı. MERS ve SARS da öyle. H bir N bir de öyle. Ebola da öyle. Aslında bu çok klasik eski tedavi gerçekten işe yarayabilir. Ama ilk sorunuzun yüzde yüz mü bu sorunun cevabını önümüzdeki birkaç haftada verebileceğiz. Yoksa böyle bir garanti veremeyeceğim. İkinci sorunuz şuydu. Bir, e, dedim ki hızla tarama yapılmalı, pozitif olanları görmelisiniz ve siz de çok doğru bir soru sordunuz.
Test yanlış pozitif gelebilir mi? Yanlış pozitif az, yanlış negatifliği fazla. Ama zaten biz bu donörlerden elde ettiğimiz sonuçları virüs üzerine kanı, plazmayı koyup virüsü durdurup durdurmadığını zaten gözlemliyoruz. O yüzden bu risk azalır. Ama bunu tabii ben bir ekonomist değilim. Bunun e, ülke ekonomisine böyle büyük bir taramanın ya da bu taramalardaki yanlış sonuçların ekonomiye katkısının zararı ne olabilir? Biz açığız. Bize bir yol gösterirseniz biz o modeli bakanlıklarımızla birlikte dizayn edebiliriz. Diğer grupların çalıştığını biliyorum. İyi ki varlar, çalışmak zorundalar. Çünkü biz sadece Acıbadem olarak Türkiye'ye yetebilme şansına sahip değiliz. Ama standardın oluşturulması çok önemli. E, Antep'te bunu yapmalı, e, Hacettepe'de yapmalı, yani herkes yapmalı. Belki şöyle bir hizmeti verebiliriz. Yani plazmalar merkezlerde toplanır. Bunların inaktive edilmesi belli merkezlerde yapılır. İnaktive edilmiş bu plazmaların belli merkezlere gelip standartla üretme. Ama bu arada bu standart ürünün yetişemeyeceği hastalar olduğunu biliyoruz. Bu durumda da diğer ürün tabii ki hastalara verilebilir. Benim tek korkum diğer ürünün ve standart ürünün kullanmasıyla birlikte çıkacak tedavi farklılıklarının bir hayal kırıklığı yaratarak plazmanın önünü kapatması aslında temel korkum bu. Çünkü verdik işe yaramadı. Ya verdik işe yaramadı. İnsanlar panik halinde ve hekimler hızla o tedaviyi terk edecek. En önemli korkum bu. Standartla gidersek akını ve karasını göreceğiz. Ee, biz sizlerin, Sağlık Bakanlığımızın bize vereceği, yani ben konuşmacı, bütün konuşmacılarımın öyle olduğunu düşünüyorum. Buradaki konuşma. Her şeye hazırız. Bizi koordine edin. Ee, biz sizin altınızda, sizin şekillerini belirlediğiniz şekilde çalışalım. Yeter ki e, bizi dinleyin.